Arkadaşlar yeni bir Brawl Stars değil, yeni bir oyun Brawl Stars benzer oyunlar içeriğinde karşınızdayım. Bu içerik yeni, bu seri yeni açtım arkadaşlar. Bu serinin ilk bölümü Brawl Stars'a benzer oyunları bir bir oynuyoruz. Nasılmış, güzel miymiş onları ıı, bakıyoruz arkadaşlar. Böyle bir oyun buldum. Zaten çoğunuz böyle oyunları biliyordur. Bu arkadaş, ıı, bu da kendi hesabım değil, arkadaş bana hediye etti. üç bin iki yüz, bakın üç bin iki yüz kupa, dikkatli bakın. Sadece on karakterle yirmi beş rank Leon, on bir rank Dynamike, on bir rank Bo, beş yüz kupa Jin, yüz doksan dört kupa Brock, iki yüz kupa Jessie, iki yüz bir kupa Bull, üç yüz kupa Colt, yüz altmış kupa Nita, beş yüz seksen bir kupa Shelly'si var. Yani adam tutmuş var da bir level, üç level, üç level, bir level, bir level, bir level, bir level, üç level, altı level gidiyor. Kupa yollarını biriktirmiş ama karakterleri açmış, kutuları bize bırakmış arkadaşlar. Bugün kutuların hepsini açacağız. Buradan da gemimizi alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar o kadar reklam var ki inanamazsınız. Bugün telif yiyeceğim gerçekten, e, telif yiyeceğim Instagram. Yani Instagram şirketi bana rapor bile atabilir gerçekten ama olsun. Buradan bunu da Leon'a verelim kardeşim. Bu hesabı arkadaşlar isteseniz YouTube canlı yayını açıp tabi diğer kanalımda ikinizden birine verebilirim. Bu hesap paylaşımı var arkadaşlar. Settings'ten yapmak oluyor. Burada e, policy ve more seçeneklerinden yapmak oluyor. E, belki canlı yayın size verebilirim bu hesabı arkadaşlar. İsterseniz tabii ki. Ya da benim elimde kalabilir. Zaten oyunu sileceğim arkadaşlar. Bana o kadar da lazım değil. Hız ama hızlıca kutular açmaya başlayacağım. üç yüz, üç yüz yirmi kutu var. iki yüz altmış beş küçük kutu, elli beş büyük kutu. Yani dünya rekoru değil ama gerçekten e, Azerbaycan rekoru olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hızlıca atacağız. E, yani bu kadar hızlı hızlı atmaya, atıyorum arkadaşlar ki sıkılmayın. Yani çünkü oyunda yani bu kadar kutu nasıl biriktireceğimi bilmiyorum. Bu video bir on beş dakika falan olacağını düşünüyorum. Yani hızlıca atmak olmuyor ki zaten. Ee, arkadaşlar bu arkadaş bana verdi hesap. Dedi abi ne yapıyorsan yap. Hesap paylaş falan dedi. Ee, ve bir iş karakterimiz Rosa. Rare karakterler gelmeye başlıyor. Bugün yani inanamıyorum, her açılışım on T L falan gidiyor şu an her açılışında. Yani sekiz elmas geldi bu arada. Ee, ya üç yüz yirmi kutu çok büyük. Yani benim için hayatımda bu kadar, yani oyun olsun gerçek olsun bu kadar kutu açmamıştım arkadaşlar. Karıl geldi. Bu arada benim diğer Box Simulator dükkanındaki tüm kostümleri aldım, serimizde, serimizde var. Onu da destekleyin ki ona da video gelsin. Onu pek izlemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ona video gelmiyor. Ee, hayda hay senin reklamını. Bu arada reklamlardan bezdim ya. O kadar reklam var ki arkadaşlar. Belki bu kutunun açımını birinci bölüm yapabilirim belki. Bu arada bu yeni seri arkadaşlar. Yeni seri olduğunu unutmayın. Gerçekten bu Brawl Stars'ta veya başka e, eğlenceli video oyunların videolarını çekeceğim. E, ve YouTube'da paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar Murat Alper'e de abone olmayı unutmayın kardeşim. Bu arada arkadaşlar intromuz nasıl olmuş? Beğendiniz mi intromuzu? Beğendiyseniz yani mutlaka like atın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada yeni abone olmak bu animasyonu da var alttan. Ben koymuşumdur. Nasıl olmuş? Be beğenin yani, beğenmişsiniz diye düşünüyorum. Kupa yollarını açmayacağım. Yani buradan kutular bitmiyor. Kardeşim e, belki sen dönebilirim ama kardeşim, o kardeş dedi ki arkadaşlar hayır abi bana verme. Git Nono Live falan canlı yayın at. Kardeşlerimizden birine ver. Ben de e, vereceğim arkadaşlar size. Birinize veririm diye düşünüyorum. E, yani çekiliş olarak bu hesabı düşündüm. Dükkanımız böyle. Gördüğünüz çok bir şey yok. Kutuları aç abi. sekiz elmas. Bu arada kardeşim e, bu hesap için senin hatırına bu hesaba bir yüz elmas falan çekerim diye düşünüyorum. Sprout çok güzel. Ee, bir elma çekelim mi arkadaşlar arkadaş? Yani senin hatırına çekiyorum. Bak kardeşim senin hatırına bir yüz gem çektim yani. Sen, sırf bu hesabı bana verdiğin için. İstersen geri verebilirim hesabını. Ama arkadaş dedi ki yani abi videoda at. Yani arkadaşın okulları falan var. Dedi ki abi okul var. Zaten oyun oynamıyorum. Hayır ben seni arkadaşlar, ben bu kutu açmaları CapCut'ta belki hızlandırabilirim. Yani video baya yirmi dakika falan olacak diye düşünüyorum. Kayıt o yüzden hızlı biraz bir, bir buçuk falan hızlı izliyorsunuzdur şu an diye düşünüyorum. Abi kutular bitmiyordu. Bitmiyor, bitmiyor. Şu an videonun yarısına geldik. Abi daha bu iki yüz otuz tane kaldı. Düşünün yani. Şu an iki yüz seksen altı tane kutu daha var. Düşünün. Sadece kırk elli kutu attım şu an. Ve her atılışım beş on T L gidiyor yani. O kadar düşünün. Bu kadar hesapta yani para yatırman Kutu açalım gerçekten. E, gördüm aslında. Hüseyin abi, Hüseyin Mert ıı, şey o bin kutu atmıştı abim. Abim diyorum da yani büyük diye arkadaşlar. Kral. Abi da YouTube'a başladı. Şu tokenları alalım. Arkadaşlar hesap çok bağlı bir hesap. Yani gördük bu kadar kutusu var hesabın. Leon'u var. üç bin kupada. Büyük kutuları kupa yollarında var. üç bin tane yıldız yetmiş iki bileti. yedi yüz doksan yedi elması var. Yani zaten bugün abi bu arada kaç karakter çıktı bir bakacağım. Hızlıca bakalım. Sprout, Rosa, Carl, sadece üç karakterden yeniliyoruz şu an. Karakter öyle sayıyorum. üç karakterden yeniliyoruz şu an arkadaşlar. Yani üç yüz yirmi kutu, oha yani. Keşke screen yapsaydım. Keşke yapsaydım. Yani kapak fotoğrafında belki koyabilirim, belki koymam artık. on iki. Bu arada bonus elmaslar da bayağı geliyor ya. Bu hesap alan gerçekten çok ballı bir hesap arkadaşlar. Alırsınız yani sekiz yüz belki bin elmasa kadar ulaşır yani istediğiniz yapabilirsiniz bu hesapta. Yani Instagram artık telif telif babası oldum ya. Muz, müziği kapattım ya arkadaşlar, Instagram'ın gelmesi. Ben atmaya başlıyorum arkadaşlar. Ya bayağı evet arkadaşlar artık yirmi dakika falan geldi ama siz kayıtta üç dakika falan izliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü yani bu kadar, yani o kadar hızlandıracağım ki videonu daha iki yüz iki yüz iki yüz on beş kutu ya bu kadar çok uzun. Mesela hızlı hızlı açmak da olmuyor arkadaşlar. Ben de bu hesabı alan çok var. Arkadaşlar bu videonu on beş dakikada tutacağım ben. Şu an zaten on beş dakika gördüğünüzde YouTube'da şu an siz izliyorsunuz. İsterseniz açın bakın ama kayıt otuz dakika falan yarım saat sürebilir. Şu an bak şimdiden on dakika geldi. Siz beş altı dakikada izliyorsunuz şunu diyor. Düşünüyorum. Hmm, atalım ya, atılım. Atılsam atıl. Şimdiden dokuz battling yaptım ya. Battling. Olsun. sekiz kupa geldi. Çok güzel, çok. Lan ben yani biriktirdim arkadaşlar. Daha şimdiden iki yüz kutusunda devirmedik ya. Bu kadar yani inanılmaz. İnanılmaz yani. Çok uzun bir video. üç yüz yirmi kutu yani. Rekor bir sayı. Gerçekten rekor bir sayı arkadaşlar. Bu videodan kazandığımız altınlarla ne yapacağız? Şunu burada, burada ödül var mı burada? Yokmuş. Daha abi ben düşünüyordum büyük kupa yolunu falan alayım ama onu gelecek videoda alacağım diye düşünüyorum. Yani gerçekten inanılmaz.
İnanamıyorum. Bu kadar olmaz. İki, daha şimdi seksen üç bile yaptık ya. Ve Surge güzel. dört karakter mi? Bilmiyorum, şu an sayamıyorum. Kaç karakter çıktı? bir Rosa, iki Carl, dört karakter. Ben sayacağım hızlıca. dört. Bu hesabı maksimum çalışıyoruz ya. dört karakter. Bu arada tüm karakteri çıkartamazsın. Arkadaşımız üzülmesin bu hesabı kim alırsa. Yani hesapta bir bin elmas falan, bin elması yakın elmas bırakacağım arkadaşlar. Harcamayacağım. Yani istediğini yaparsın. İstersen Brawl Pass alırsın. İstersen Brawl Pass yok da mega kutu açarsın ya kardeşim. Mega kutu açarsın. Ne diyeyim yani, daha ne diyeyim. Bu kadar emek gerçekten arkadaşımız gece gündüz çalışmış. Ee, ayarlardan bakın konuşuyorum. Yaklaşık dediğine göre yedi saatini ayırmış sadece bu oyuna yani. Bir hayatının yedi saatini gerçekten ben ayırmazdım. O kadar kutu açmaya. Arkadaşlar Instagram'a ya bu nedir, Instagram'a bağlı, Instagram'la evlenmiş gibi ya. Yalnız Instagram, Facebook, Instagram, başka reklam yok arkadaşlar. Yalnız Instagram, Facebook reklamı var. yüz seksen dokuz kutu yani aç aç bitmeyecek. dört karakterden gidiyoruz daha. Yani kaç? altmış beş yani seksen kutu falan attık. Sadece beş karakter. Bence güzel ya. Çok güzel bir düş.
Kardeşim.
Arkadaşlar kardeşim geldi yanıma. Yani beyaktan ben CapCut'ta hızlandıracağım videonu.
Merhaba. Evet, hızlandır.
Abi bence burada sakla yani gerçekten arkadaşlar kardeşim de iki yüz kutu yapmış. Gerçekten iki yüz kutuda bırak bence. Bak açma bak üç yüz kutunu on dakika oldu video, on bir dakika daha aç. Daha yüz seksen üç, yüz elli bir kutu var.
Bay bay.
Abi.
Videonu dayandır, ben gideyim.
Tamam. Dışarıdan ses geliyor, üzgünüm arkadaşlar. İlk ya eve yeni taşındık ya. Kutu aç. Abi hızlı açılsa bitirirdim de gerçekten kayıt çok çok uzun sürecek diye düşünüyorum. Ve bin, binden çok elmas, ben de bu video bin, binden çok elmas yatıracağım. Yatıracağım yorumu. Belki arkadaşlar videomu burada bitireyim mi? Ben bitireyim ya. Ya da bitirmeyeyim ya. CapCut'ta hızlandırırım videonu. Ya da ya bitireyim arkadaşlar. Bir videonun daha sonra. Arkadaşlar bir videonun daha sonra korkmayın, bu birinci bölüm. Ee, ikinci bölümde karşınızda olacağım.